Selamun aleyküm Ultrakill arkadaşlar. Oynamak isteyenler aşağı bakabilirler. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Bekleyelim. Ben de ilk defa bu oyuna gireceğim. Ya da hatırlamıyorum gerçeği de. Evet, aşağı attık. Geri yukarı çıkalım. Şimdi oyunumuz İngilizce, bakalım Türkçe dil desteği var mı? Latest versiyon. Kalibrasyon. <laughs> Bitmiş diyor. Yeni bir şey oluşturacak. Ses, ses, ses. Hata verdi. Kantun abicim. Uğraştırma beni. Kantun ne lan? Video P C diyelim. Mekanik. Bu hep böyle şeyler mi soracak? Standart. Ben direkt seçiyorum ama yine de neyse. Evet. Şu an yükleniyor güncelleme. Güncelleme durumu ve bir konum, nesne, silah. Ya birader geç bunu, geç. Aha aha. Evet işte. İşte aslanım benim. Ee, ha böyle mi? Yok, bu oyunda önce oynamamışım. Hoppa. Left shift. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Evet, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.